Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Bugün ne yapacağız?
Evet, bugün 7. sınıflarımız için buradayız. 1. dönem 2. yazılıları geldi çattı. MEB'de biliyorsun ki örnek senaryolar yayınlıyor. Öğretmenlerimiz bu senaryolardan birini seçip öğrencilerimize yazılı sınav hazırlıyorlar. Biz birinci senaryoyu seçtik öğrencilerimiz için. Böyle bayağı kapsamlı olanı. Bazen öğrencilerimiz diyor 3. senaryoyu yapsaydınız hocam, 2. senaryoyu yapsaydınız gibi ama zaten kapsamlı olanı seçtiğimiz zaman herkese destek olmuş oluyoruz. Bu arada MathWorms kanalında da, yani yalnızca matematik derslerinin bulunduğu yeni kanalımızda da bir yazılı hazırlık videosu olacak. Öğrencilerimizi oraya da davet etmiş olalım. Burada öğrensinler, orada pekiştirsinler. Orada Eko ve Wormy ile de birlikte ders işlemiş olurlar. Kendilerini oraya davet ettiğimize göre dilersen başlayalım Muratçığım.
Başlayalım hocam.
Şimdi Muratçığım bak, rasyonel sayıları sıralar ve karşılaştırır. Rasyonel sayılar neydi? A bölü B şeklinde gösterebildiğimiz her şey. Tam sayılar konusunda ne öğrendiysek onları kullanıyorduk bu konuda. Karşılaştırma yaparken ne yapıyorduk öğrencilerimize hatırlatalım. Şimdi eğer paydaları eşit olan iki kesir bize verilirse 5'te 2, 5'te 3. Kimin büyük olduğu belli değil mi? Bir pizzayı 5 dilime bölsem 2 tanesini mi yemek isterim, 3 tanesini mi, eğer karnım açsa fazlası olan 3 taneyi isterim. Dolayısıyla burası daha fazladır. O zaman paydalar eşitken payı büyük olan büyüktür. Bunu öğrencilerimiz çok iyi biliyorlar zaten. Ayrıca paydaların eşit olmadığı bir durumda, yani 5'te 3 mü yoksa 15'te 12 mi diye soruldu mesela. Öğrencilerimiz paydaları aynı hale getirebilirler. Yani bunu 3 ile genişletirler mesela. Derler ki artık bu da 15. Aman dikkat, paydayı genişlettiğim gibi payı da genişletmeliyim. 15'te 9. Tamam işte bak bu büyükmüş diye kararımızı verebiliriz. Bu bir. Paydalar eşitse payı büyük olan büyük. Paylar eşitse de şöyle bir durum oluyordu. Mesela 2 bölü 3 mü 2 bölü 5 mi? Hangisi büyük dendiğinde bir model çizseler anlayacaklar zaten. Bir pizzanın 3'te 2'si tamamına çok daha yakın ama 5'te 2'si yarısından bile az. Demek oluyor ki paylar eşit olduğunda paydası küçük olan büyük oluyordu. Benzer şekilde bunda da hazır olmayan bir örnek geldiğinde elimize biz payları eşitleyebiliriz. Yani ilk tercihimiz belki payda eşitlemek olur ama payda eşitlemek zorsa, aşağıdaki sayılar fazla büyükse, çarpması biraz daha zorsa, paylar da kolayca birbirine eşitleniyorsa o halde tabii ki pay eşitlemeyi de tercih edebilirler. Neymiş? Paylar eşitken paydası küçük olan taraf büyük oluyormuş. Sadece bu mu? Hayır. Şöyle bir örneğimiz daha var. Mesela diyelim ki şöyle 17'de 8 denmiş. Başka bir örnekte de 153'te 79 denmiş. Şimdi bakıyorum pay eşitlemek de zor, payda eşitlemek de zor. O zaman öğrencilerimiz şunu düşünebilirler. 17'nin yarısı nedir? 8,5. O halde bu kesir yarımdan az. Bir model çizsem yarısından az bir kısmını tarardım bu örnekte. Oysa ki burası bak 150'nin yarısı nedir? 75. 152 olsa yarısı nedir? 76. 154 bile olsak yarısı 77 olurdu. Yani bu Yarımı geçmiş veya 153'ün tam yarısını konuşalım. 76,5. Dolayısıyla yarımdan fazla, yarımdan az, yarımdan fazla. O halde bu taraf büyüktür. Tama yakınlık, yarıma yakınlık veya sıfıra yakınlık. Bunlara bakarak da karar verilebilir. Bir örnek daha. Mesela %103 mü büyük denmiş olsun. 1648'de 1646 mı? Bir tanesi bir tamı geçmiş. Diğeri yazık bir tam olamamış. Birazcık daha az bir tamdan. O halde tamı olan daha büyüktür dedim ve geçtim. Ne pay eşit dedim ne de payda eşit dedim. Bu yöntemlerden herhangi biriyle öğrencilerimiz kesirleri sıralayabilirler. Peki ya eksiler? En çok eksiler zorluyor. Mesela böyle bir örnek, bak aynısını yazıyorum. Eksi 2 bölü 3 mü büyük dediler? Eksi 2 bölü 5 mi? Ben olsam öğrencilerimizin yerinde şunu yapardım. Bunlar pozitif olsaydı kim büyük olurdu? Bu büyük olurdu. O halde negatifse tam tersi. Böyle yaparak ilerleyebilirler. Hepsinde aynısını yapabilirler. Zaten biri negatif, biri pozitifse kimin büyük olduğu açık. Pozitif olan daha büyüktür. Pozitiflerde ne yapacağımızı konuşmuştuk. Negatiflerde de şöyle yapsınlar yalnızca. Pozitif olsaydı bunu yapardım. Tam tersini yapayım. Bitti gitti. Devam ediyoruz. Şimdi rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemlerini yapar. Rasyonel sayılarla çarpma bölme işlemlerini yapar. Hadi bunları hatırlayalım. Şimdi rasyonel sayılarda toplama çıkarma nasıl yapılıyordu? Bir defa paydaların eşit olması lazım. Mesela şu. Paydalar eşit olduğunda paydaları olduğu gibi yazıyorum. Payları ise topluyorum. İşte bu kadar. Peki ya eşit olmazlarsa ben eşit hale getiriyorum. Başka şekilde işlem yapamıyorum. Birazcık daha eksiler falan bu sene öğrendiğimiz şeylere değinelim. Biraz daha zor olsun. Mesela şöyle bir örnek. Artı desin. Böyle bir örnek versin. Tamam, nasıl yapacağım? Ne demiştik? Paydaların eşit olması lazım. Bunu 2 ile genişlettim. Artık paydası 14 olurken payı da eksi 8 oldu. Dikkat. Eksi 8 bölü 14 artı 3 bölü 14. Şimdi ortak paydayı yine yazdım bu örnekte olduğu gibi. Üst tarafta tam sayılarda ne öğrendiysek o. İşaretleri farklı değil mi bunların? Öyle olduğunda rakamlar birbirinden çıkarılıyordu. 8'den 3 çıktı 5 ve mutlak değeri büyük olan işareti kullanılıyordu. Yani bunun başına bir tane eksi gelmeli. Bu eksi 5'in önüne de gelebilir, 14'ün önüne de, kesrin önüne de gelebilir. Yeter ki hiç koymamazlık ya da her ikisine birden eksi koymak gibi bir hata yapmayalım. Dolayısıyla eksinin dediğim gibi kesrin önünde olmasında, 5'in önünde olmasında bir sakınca yok. Ne yapıyormuşuz biz toplama çıkarma işlemi yaparken? Paydaları eşit hale getiriyormuşuz. Ardından paydalara dokunmadan yazıyormuşuz. Pay kısmında da tam sayılar bölümünde ne öğrendiysek. Mesela eksi 8 eksi 3 olsa ben işaretler aynı iken sayıları toplarım 11 ve ortak işareti başına getiririm. Eksi 11 bölü 14 yaparım gibi. Çarpma bölmede ne yapıyorduk onu söyleyelim. Daha da kolaydı. Çarpma bölmede İşte 3 bölü 6 çarpı 18 bölü 21 gibi bir örnek verilse. Direkt de çarpabilirim. Payla payı çarpıyorum. Payda ile paydayı çarpıyorum. Veya sadeleştirip gidebilirim. Mesela bu da eksi olsun. 1'e eksi 1'e artı çarpımın sonucu eksi olacaktır. Sadeleşme ne şekilde yapılabilir? Yan yana yapılmaz. Aman dikkat. Bak 3 de 18 de 3'e bölünür mesela. Hayır, öyle bir sadeleştirme yok. Ya çapraz ya alt alta. Hatta bak önce alt alta yapalım. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. Sonra çapraz yapayım. Şunu 2'ye böldüm 1 kaldı. Şunu 2'ye böldüm 9. Sonra bak yine alt alta yapabilirim. 9'u 3'e böldüm 3. 21'i 3'e böldüm 7. Ve cevabım eksi 3 bölü 7. Önce işarete karar vermiştim. Ardından sadeleştirmeleri yaptım. Öğrencilerimiz baştan 3 ile 21'i sadeleştirip buraya 1, buraya 7. 18 ile 6'yı sadeleştirip buraya 1, buraya 3 yazabilir. Öyle de bu çarpma işlemini yapabilirlerdi. Bölmede dikkat edecekleri şey şu. Önce mesela 2 bölü 3 bölü 12 bölü 18 dense önce ilk kesri aynen yazıyorlar. İkinci kesri ters çevirip yazdıktan sonra çarpma işlemine dönüyorlar. Bak ikinciyi ters çevirdim, yazdım. Tıpkı burada ne yaptıysam onu uyguluyorum. Mesela çapraz sadeleştirdim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 6. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. Şimdi de alt alta sadeleştirme yapalım. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 1. 1 bölü 1 yani cevap 1'miş. Gördüğümüz gibi rahatlıkla bölme işlemini de yapmış olduk. İkinci kesri ters çevirdik. Çarpmada ne yapıyorsak onu uyguladık. Muratçım, şimdi toplama çıkarmaya, çarpma bölmeye değindik. Rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler nasıl yapılır onu hatırlatacağım. Zaten rasyonel sayılarla işlem yapmaya gerektiren problemler burada öğrendiğimiz her şeyin uygulaması. O yüzden ona dair bir örnek yapmayacağım. Hatta bak iki tane soru sorulabilirmiş. Biz bunları hatırlatacağız. Öğrencilerimiz problemle karşılaşırlarsa ne yapacaklarına, yani stratejilerine karar verecekler. Ben buna bölmeliyim, ardından bununla çarpmalıyım, sonra bunu eklemeliyim gibi ve kazanımları uygulayacaklar. Çok adımlı işlemleri hatırlatalım. Çok adımlı işlemler iki şekilde oluyordu. Bir tanesi işte bir kesir çizgisi şöyle kocaman. Bunun ardından altında da mesela 2 artı 1 bölü 3. Şimdi ne yapacak öğrencilerimiz biliyor musunuz? Burada en kısa kesir çizgisinden başlayacak. Bunu biraz daha uzatabilirdim ama yani ana gündemimizden sapmayalım. Biz en kısa kesir çizgisinden başlayıp adım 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 devam etmeliyiz. Biraz uzatmak adına mesela buraya artı 1 ekleyebilirim. Ne yapacakmışım? En kısa kesir çizgisinden başlayıp yukarıya doğru gidecekmiş. Mesela bu 2 ile 1 bölü 3 nasıl toplanır? Altına gizli bir 1 koydum. 3 ile genişlettim. Ne oldu? 6 bölü 3 oldu. Topladım, 7 bölü 3 oldu. Sonra bak bir bölme işlemi var. Yani 2'yi sanki ben 7 bölü 3'e bölmeye çalışıyormuşum gibi. O halde 2 bölü 1'i olduğu gibi yazmalıyım. Çarpı demeliyim. 7 bölü 3 değil de 3 bölü 7 yazmalıyım. Çarpma işlemim 6 bölü 7 oldu. En son önüne 1 eklemiştik. Onu da 7 bölü 7 olarak yazıp ilave edebiliriz. 13 bölü 7. Dediğimiz gibi çok adımlı işlemlerden biri buydu. Biri de balon yöntemi dediğimiz soru tipiydi. Onu da hatırlatalım. Bak o da şöyleydi. Mesela burada x artı 2 diyor. Sonra burada bölü 7 diyor. Sonra burada artı 3 diyor. Sonra burada 10 diyor. Sonra da en son cevabı mesela 2 diyor. Sonra senden x'i bulmanı istiyor. Sen de ne yapıyorsun? Adım adım burada cevaba yani x'e ulaşmaya çalışıyorsun. Nasıl mı? Mesela 10'u neye bölersem 2 olur diye düşünmelisin. Onu neye bölersem 2 olur? 5. O halde buradaki sayılarla bir işin kalmıyor. Diyorsun ki bunların hiçbir önemi yok. Ben artık buradan devam etmeliyim. Sonra 3'ü işte ne ile toplarsam 5 olur. Bir balon daha. 3'ü ancak 2 ile toplarsam cevabım 5 olur diyorsun. Yine bununla ve bununla işim bitmiş oluyor. 7'yi neye bölersem 2 olur. Mesela 7'yi 3,5'a bölersem değil mi 2 olur. Yani 7'nin yarısı değerinde bir şey yazmalı burada ki cevabım 2 olabilsin. O zaman buranın karşılığı 3,5 olmalı. 3,5'u istersek 7 bölü 2 diye bir kesir olarak da gösterebiliriz. 3,5 x artı 2'nin 3,5 olması lazım. 2 ile neyi toplarsam 3,5 olur. O halde x 1,5'muş. Veya işte artık ne varsa 1 tam 1 bölü 2'de yazılabilir. 15 bölü 10'da yazılabilir. Öğrencilerimizin aklına ne gelirse bunların hepsi veya sadeleştirip 3 bölü 2 de yazılabilir. Bu açık uçlu bir yazılı olacağı için bu cevapların hepsi geçerli olacaktır. Ne yapıyormuşum? Bu cevabı verilenlerde balon yöntemiyle azar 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 cevaba ulaşıyormuş. Şimdi Muratçım son kısma geldik. Cebir, bu eşitliğin korunumu ilkesini anlar bölümünden birçok senaryoda soru yok bile. Ona çok az değineceğiz. Ama özellikle bir doğal sayı ile bir cebirsel ifade nasıl çarpılıyordu? Sayı örüntülerin kuralını harfle ifade eder kısmını da öğrencilerimize hatırlatmış olalım. Şimdi bir cebirsel ifade mesela x artı 5'i ben 2 ile çarpmak istiyorum. Kritik olan ne? Bu 2 hem bunu çarpmalı hem de diğer terimi çarpmalı. Yani şöyle 2 ile x çarpıldı 2x, 2 ile 5 çarpıldı artı 10. Basit bir örnek verdik. Birazcık daha çeşitlendirelim. Mesela eksi 3 var burada. Bunun içerisi de 2x eksi 7 diyelim ki. Eksi 3 ikisini de çarpmalı hem de işaretiyle birlikte. Yani eksi 3 ile artı 2x çarpıldı. Eksi ile artı çarpılırsa eksi olacaktır. 2 ile 3 çarpılırsa 6, bir de yanlarında x var. Sonra bak yine eksi 3 ile eksi 7 çarpılacak. Eksi ile eksi çarpılırsa artı, 3 ile 7 çarpılırsa 21 olacaktır. Bir cebirsel ifadeyi bir tam sayı ile işte bu şekilde çarpıyoruz. Sayı örüntülerini hatırlayalım. Sayı örüntüleri şöyleydi. Mesela 7, 9, 11, 13 diye giden bir sayı örüntüsü. Bizden bunun ileri bir adımını istiyor. Yakın bir adımsa 2 ekleye ekleye tabii ki de bulabiliriz. Ama bizden 100. adımını isterse Bu 100. adıma kadar saymak biraz problem olacaktır değil mi? Zaman açısından da hata getirebilir. Bir yerde bir sayı yanlış yazsan. O zaman bir kuralı olmalı bunun. Evet, bir kural yaratacağız şimdi ki biz buna genel terim diyoruz. Bak ikişer ikişer artıyor ya, 2 yazmalı öğrencilerimiz. Yanına n yazmalılar. Bu n dediğimiz şey kaçıncı terimse o. Yani terim sayısı. 100. terim diyorsa n'i kaldırıyorsun, yerine 100 yazıyorsun. 50. terim deniyorsa n'i kaldırıyorsun, yerine 50 yazıyorsun. Bu aslında çarpım halinde. Oradaki nokta yazılabilir de yazılmayabilir de. 2n sonra ilk terime benzetiyoruz bak. 7 ya artı 5 yazmalıyım. 2n artı 5 benim kuralım. 100. adım denirse n yerine 100 yazdım. 100 ile 2'yi çarptım 200 artı 5 ne olacaktır? 205. İnanmayan o kadar adım ileriye gidip deneyebilir. Güzel, bunu öğrendik. Bunun bir de farklı versiyonunu yazmak istiyorum. O da şu. Bu sefer bak adımlar böyle daha büyük büyük gidiyor. Farkı ne? Yani bunda da 9n yazmalıyım. İlk adıma baktığımda 2'ye benzetmek için bundan 7 çıkartmam gerekiyor. Benim kuralım böyle bulunuyormuş. Adımlar kaçar kaçar artıyorsa yazıp yanına n yapıştırıp ardından da ilk terime benzetmek. Sonra benden kaçıncı adım istenirse, mesela 50. adım istenirse n yerine 50 yazıyorum. 9 kere 50 450, 7 çıkarttığımda da 443 cevabını buluyorum. Bu 50. adımın karşılığı. O zaman sayı örüntülerini de hatırlamış olduk. Muratçım, çok kısa eşitliğin korunumu ilkesini anlara değinecektik. Neydi bu? Hemen hatırlatalım öğrencilerimize. Mesela 2x artı 5 eşittir 15 gibi bir örnekle karşılaştık. Eşitliğin korunumunda şunu yapabiliyoruz biz. İki taraftan aynı sayıyı çıkarabiliyoruz. İki tarafa aynı sayıyı ekleyebiliyoruz. İki tarafı aynı sayıyla çarpabiliyor. Aynı sayıya bölebiliyoruz. Bu durumlarda eşitlik korunuyor. Yani mesela bak buradaki artı 5'ten kurtulmak istiyorum değil mi? Hem eşitliğin bu tarafından 5 çıkart, 2x kalsın. Hem de bu tarafından 5 çıkart, 10 kalsın. Sonra eşitliğin iki tarafını da mesela kaça bölersem x'i bulabilirim. Bu sefer de sorunum 2. O halde 2x'i 2'ye böl, x olsun. 10'u 2'ye böl, 5 olsun. Ve cevabı bulayım. Eşitliğin korunumu ilkesinde biz iki tarafı da aynı sayıyla bölerek, çarparak, toplayıp çıkararak cevaba ulaşmaya çalışıyoruz bu örnekte olduğu gibi.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız kanalımızı ve kanalınızı MathWorms'ü takip etmeyi unutmasınlar diyorum. Orada da yine yazılı videolar olacak.
Kesinlikle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, öğrencilerimize başarılar diliyoruz sınavında. Hoşça kalın diyoruz.